Sizlere birer kitap vereceğim.
Ver baba, ver.
Ver, Allah razı olsun. Evet, Şanlıurfa Okuyor kampanyası kapsamında.
Nedir baba, o nedir? He, ver bir tane daha. Ver bir tane ver.
Yalnız bunları okuyacağız.
Ver bir tane.
Bir de oraya ver.
Bir tane ver.
Önce kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Nasılsınız? İyi misiniz? Milli Eğitim Müdürü nasılsın? İyi misin? Evet, oyun da oynayacağız ama bugün kitap okuyacağız.
Bir tane ver.
Biz de burada birazdan okuyacağız. Bir dakika.
Hocam bir tane ver hoca.
Bir dakika. Murat Bey.
Hele ver ver hoca bir tane.
Vereceğim. Evet. Şimdi beş dakika bekleyelim. Dur. Acele etme. Acele etme. Bitti. Çocuklarımıza örnek olması açısından özellikle anne babaların, dedelerin, onların önünde günde yarım saat kitap okursak ne olur? Çok hoş olur. O halde bundan böyle yarım saat kitap okuyalım evlerde.
İnşallah.
İnşallah. Bundan iyisi var. Bundan iyisi olmaz değil mi?
Hocama bir tane verir misin hoca?
Yaşlılıktır, tamam.
Milli Eğitim Müdürü size kitap dağıtıyor.
Sanlıurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Şanlıurfa Okuyor e, projemizin önemli bir ayağı da Gümrükhanı'nda özellikle insanlarımızla kitapları buluşturmayı hedefledik. Bugün sembolik olarak burada bir süre kitap okunacak. İnsanlarımızın dikkatini, özellikle yetişkinlerin dikkatini okumaya çekmeyi amaçlıyoruz. Görüyoruz ki bu etkinliğimiz büyük bir rağbet görmekte. Ben emeğe geçen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu anlamda yapılacak çalışmalar önümüzdeki günlerde yoğunlukla devam edecek. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah diğer etkinliklerimizde buluşmak dileğiyle.